Günün birinde adamın biri ormanda avcılık yapmak için dolaşıyor, kuşlar için tuzak kuruyordu. Zavallı bir kuş tuzağa düşmüş, hileyle yakalanmıştı. Kuş kendisini yakalayan avcıya, "Ey efendi, sen hayatında birçok defa koyun ve sığır yemişsin. Pek çok kere de develer kurban etmişsindir. Sen onların etleriyle bile doymamışken benimle hiç doymazsın. Beni serbest bırakırsan sana üç öğüt veririm. Öğütlerime göre kararını verirsin. Bu üç öğütten birincisini senin elindeyken vereceğim. İkincisini şu çatının üzerinde, üçüncüsünü de şu ağacın üzerine konduğumda söyleyeceğim. Sen bu üç öğüdü işitmekten inan bana çok mutlu olacaksın." Avcı merakından kuşun teklifini kabul etti. Kuş, "Elindeyken vereceğim öğüt şudur," dedi. "Olmayacak sözü kim söylerse söylesin inanma." Avcı bunun üzerine onu bıraktı. O da uçup evin çatısına kondu. Orada da ikinci öğüdünü söyledi. "Elinden kaçmış bir fırsat için üzülme, ah vah edip hasret çekme." Kuş ikinci öğüdünü verdikten sonra uçup ağacın dalına kondu ve üçüncü öğüdünü söylemeden önce, "Karnımda on dirhem ağırlığında çok kıymetli bir inci vardı. O inci seni de çoluk çocuğunu da zengin ederdi. Ne yazık ki kısmetin değilmiş," dedi. Avcı, kuşun bu söylediklerini duyunca hamile kadının doğururken bağırması gibi feryat edip bağırmaya başladı. Kuş, "Ben sana sakın elinden kaçan bir şeye üzülme demedim mi? Madem ki elinden inci gitti, ne diye dövünüp duruyorsun? Sana verdiğim öğütleri anlamadın mı? Ben sana olmayacak bir şeyi kim söylerse söylesin inanma demiştim. Benim bütün ağırlığım üç dirhem gelmez. Karnımda nasıl on dirhemlik inci olabilir?" Bu sözler üzerine adam biraz kendine gelir gibi oldu. "Peki şimdi üçüncü öğüdünü söyle bakalım," dedi. Kuş, "Sana verdiğim iki öğüdü sanki tuttun da benden üçüncü öğüdü istiyorsun. Uykuya dalmış bir kişiye öğüt vermek, çorak yere tohum ekmekten farksızdır. Aptallık ve cahillik yırtığı yama tutmaz," dedi, uçup gitti.